Merhaba canlarım, Burcu Hoca'yla Fonksiyonlar yedi dersine hoş geldiniz. Evet, bugün de diğer bir fonksiyon çeşidi olan birim fonksiyonu işleyeceğiz. Haydi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi birim fonksiyon nedir? Önce bir bunu tanıyalım. Şimdi fx eşittir x şeklindedir. Tanımı bu. Fakat biz tanım yaptığımız zaman öğrencilerde, çünkü bende de aynı şey olmuştu, şöyle bir algı oluşuyor. Ha, birim fonksiyon mu? O sadece fx eşittir x olmalı. A başkası olamaz gibi. Ben bunu bizzat yaşadığım için öğrencilik yıllarımda derslerimi de biraz bunlara göre anlatıyorum. Bakın, hayır, birim fonksiyon sadece bu değil. Yine B A P Hoca'nın meşhur takma bir kural adını yine sizler için buraya yazdım. Bak yine söylüyorum, kuralları ben çıkardım demiyorum. Sadece isimlerini ben takıyorum. Ben birim fonksiyona şöyle bir isim taktım arkadaşlar. İçi dışına eşit olan fonksiyonlardır. Bakın bu lafı, bu cümleyi beyninize yazın, olay bitti. Bütün birim fonksiyon soruları takır takır bitiriliyor arkadaşlar. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Bakın şimdi örneklerime. Fx artı üç, x artı üç. İçi dışına eşit mi? Evet. O zaman bu bir birim fonksiyon olur mu? Tabii ki olur. F bir bir iç dışa eşit mi? Evet. F iki x eksi bir, iki x eksi bir iç dışa eşit mi? Evet. İşte bunların her birisi birim fonksiyona nedir? Örnektir arkadaşlar. Konu bitti. Tamam. Bulutu unutmuyoruz. Okey. İçi dışına eşit olan fonksiyonlardır. Şimdi birinci örneğimle başlamak istiyorum. F R'den R'ye birim fonksiyon ise f dört f eksi altı artı f on yedi kaçtır diyor. Ben ne dedim? Birim fonksiyonlarda içi dışına eşit. Yani f dört kime eşit? dörde. F eksi altı kime eşit? Eksi altıya. E bu kime eşit? on yediye. O da ne yaptı? yirmi bir, altı çıkartırsak on beş oldu. Bitti. Geldik ikinci sorumuza. F R'den R'ye birim fonksiyon ve bir ifade vermiş, bir şey soruyor. Şimdi arkadaşlar yavaş ilerleyelim. Bir kere birim fonksiyon adını gördük. Tamam. Biz ne dedik? İçi dışına eşit. Yani ben fx eksi üçün yerine kalkıp, bak iyi dinleyin. Bu kime eşittir? X eksi üç yazabilir miyim? Evet, içi dışına eşit çünkü. O zaman f iki x artı beşin yerine de iki x artı beş yazabilir miyim? Evet, bunu da yazabilirim. O halde yazalım. X eksi üç artı iki x artı beş eşit yirmi üç oldu. Ve benim karşıma denklem geldi. Gördünüz değil mi? Ne kadar güzel. Peki üç x artı iki eşittir yirmi üç. üç x eşittir yirmi bir. X buradan ne çıktı? yedi çıktı arkadaşlar. Şimdi gelelim buna. E, birim fonksiyon diyoruz sabahtan beri. O zaman ben fx artı altının x artı altıya eşit olduğunu biliyorum. X'i yedi bulduğum için yedi artı altıdan da cevabımız ne çıkar? on üç çıkar arkadaşlar. Ne kadar eğlenceli değil mi? Gerçekten birim fonksiyon aslında işlerinde en tatlı olanı. Evet, bugün kısa bir video olacak. Bu da son sayfamız. Önemli bir sayfa. Şimdi arkadaşlar üçüncü örneğimizde bakın burada diyor ki fx yine bir trenle karşı karşıyayız. Birim fonksiyon ise A, B, C toplamı nedir? Ya şunu yapacaksınız. İçeride ne var? Tamam. İçeride x var. O zaman dışarıda da sadece ve sadece ne olması gerekiyor? X olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ben x'in önüne bir vereceğim ama öbürlerinden kurtulacağım. Yani sıfırlayacağım. Hiç unutmam. Öğrenciyken hep şunu söylerdim. Ya hoca geliyor, ya bir bir sıfır veriyor, bir sıfır veriyor, bir eksi bir koyuyor. Ya bunları neye görüyor, koyuyor derdim biliyor musunuz öğrencilik yıllarımda. İşte olay bu arkadaşlar. İçi dışına eşit olacak. O zaman a artı altı sıfırdan a ne çıkar? Eksi altı. B eksi dört eşittir birden B kaç çıkar? beş. C eksi üç eşit sıfırdan C kaç çıkar? üç çıkar. E buradan benden hepsinin toplamını istiyor. O halde yerlerine yazarsak sekiz kaç olur arkadaşlar? iki olur. Geldik diğer ve son sorumuza. Bakın bu soruda bir tehlike var. Hem onu göstermek istedim. Hem de e, içerisi birazcık farklı olsun istedim. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Çok ama çok iyi dinleyin. İçeride ne var? üç x eksi bir var. Dışın ne olması gerekiyor? üç x eksi bir olması gerekiyor. Bak şimdi iyi dinleyin. Bir kere x'in önü üç olacak. Okey? X'in önü. X'in önü. Eğer siz kalkıp buraya üç derseniz soru gitti. Çünkü buradaki oyuna geldiniz demektir. Bakın ben buraya bir tane de eksi koydum. Eğer ben buraya üç dersem burası eksi üç x olur. Halbuki üç x olması gerekiyor. Ha o zaman hocam biz bunu eksi yapmalıyız diyorsunuz değil mi? Aferin. Aynen öyle. İşte Birim fonksiyonda tek düşülen nokta e, budur. Ne olur bunlara, yani işaretlere dikkat edin. Ay işte x'in katsayısı üç olacak. Larp üç yazmayın. Oldu mu arkadaşlar? Peki x kare bunun olmaması gerekiyor. sıfır ve sabit olan grubun da eksi bir olması gerekiyor. Çünkü burada iç kısımda eksi bir olduğu için. O halde a artı bir sıfırdan a eksi bir çıktı. B artı iki eksi üçten b eksi beş çıktı. iki c artı üç eşit eksi birden iki c eşit eksi dört, c eşit eksi iki olur. Hepsinin çarpımını istemiş. Bir kere üç tane eksinin çarpımı eksi olur mu? Olur. bir, beş, ikiyi de çarparsak eksi on olur arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Dediğim gibi ben hepsini ayrı ayrı çekeceğim. Böylesi daha güzel ve verimli olur diye düşünüyorum. İnşallah sizler de o verimi alıyorsunuzdur. Ama bunu bana lütfen gösterin, yorum yapın, beğenin ve çoğalalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.